Karaçar'dan itibaren ana bulvar üzeri. Oto elektrikçisinin olduğu yer. Binalarda gözüktüğü gibi çatlaklar var ama herhangi bir yıkılma, enkaz, yüksek katlı binalar da olsa yok. Diğer tarafı yolun. Bu yeni yapılan binalarda da birçoğunda çatlak mevcut fakat muhtemelen duvarlar kaynaklıdır. Onlarda da zaten küçük depremlerde bile olma riski var. Şu an Karaçar'daki Ekomini civarındayız. Oralarda da herhangi bir yıkılan bina yok. Bu yeni yapılan bina duvarları yıkılmış durumda. Kolonlarda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Biz yakından baktık.
Şu an aşağı mı iniyor?
Bence oraya da zor, zor ineriz.
Heh, iner herhalde ya. Bir varalım, iner diye düşünüyorum. Hadi insin bakalım, varalım.
Bura BİM'in olduğu bina. Orada da var hasar ama herhangi bir yıkım vesaire bir şey yok.
Şurada.
Şimdi inebilirsek eski köye inmeye çalışacağız. Hastanenin oradan. Buralarda da kenarlarda, binalarda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yani sıkıntıdan kasıt çökme, enkazı kastediyoruz. Tabii ki maddi hasar, çatlama vesaire var. Bakın burada bir tane taş duvar bir bina. Bir tarafı çökmüş durumda ama enkaz yok.
Şu bina çökmüş. Şu arka.
Karşıda bakın yeni yapılan bina yolun kenarında.
Taş, taş duvarlar genelde bu şekilde bazı yerlerde hasarlı eski yapılar. Fakat böyle göçüp de enkaz altında kalacak kadar bir <clears throat> tam göçük yok. Buralarda herhangi bir bu ufak göçüklere bağlı bir can kaybı olmadığını
Düşünüyoruz.
öğrendik. Şu an devlet hastanesi bazı sıkıntı, sıkıntılardan dolayı hizmet veremiyor. Ee, onun yerine belediyenin yanında insanların toplanma alanında hemşireler, doktorlar e, gerekli tıbbi malzemelerle beraber hizmet vermeye çalışıyor. Şimdi eski köye iniyoruz. Sağlı sollu binaları şöyle görüyorsunuz. Hastanenin az alt tarafı buralar. Buralarda da öyle yıkılan herhangi bir bina gözükmüyor şu an ilerlediğimiz kadarıyla. Hadi kafamı çok öne şey yapma, biraz arkaya yaslansam şeye geliyor. Şu anda Hüyük Mahallesi'ne girmiş bulunmaktayız. Hüyük Mahallesi'nde öyle çok ciddi bir
Aşağı mı iniyor?
yıkım gözükmüyor.
Hı hı.
Ee, halk burada itfaiye istasyon salonunda toplanmış durumda. Diğer tarafı da Hüyük'e inerken sol taraf, Karaçar'a şey daha doğrusu Eskiköy'e inerken sol taraftaki binalar herhangi bir sıkıntı çökme anlamında yok. Şurası Çakır Hüseyin'in evi. Eskiköy ile Hüyük yol ayrımı arası. Bir dönüşte girebilirsek Hüyük'e de girmeyi düşünüyoruz.
Allah Allah, emmimin ev sağlam ha.
Ha.